Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla oğlum ne oldu? Karşınızdayız. Evet. Bugün ölürsek yeniden doğamıyoruz ve zor modda hiç eve girmeden. Evet, bugün yanımda kuzenim Boray var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün o oynayacak. Ben ise arkasından konuşacağım. Hemen kulaklığı Boray'a veriyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben oynuyorum. Duyduğunuz üzere Arapta Berk'ten. Bir saniye. Geldim.
Evet, şimdi ilk yapacağımız şey ilk yapacağımız şey ne?
Ee, önce biraz gelişmek istiyorum gece olmadan. İnek merhaba. Merhaba inek. Hom tak. Pardon, biraz fazla ses geldi, özür dilerim arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Bugün ben biraz böyle oynayacağım. Gece oldu mu ben böyleden çıkacağım, normal oynayacağım. Hop, aç bakayım kapımı. En al al. Ben iki tane demir aldım. Hmm, böyle devam edeceğim. Biraz. on dakikamız var. on dakikada gece olacak. Yani on dakikada yani yirmiye yakın odun kırmayı düşünüyorum. Aa, bir saniye arkadaşlar, pardon. Ya pardon, çok özür dilerim. Çok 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 çok. Demir golem gel bakayım, gel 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 gel. Üç, ne oldu? Gel bakayım. Ne oldu? Vuramıyorum bana. Ya tam atlayıp vuracaktım. Bir şey. Aa, iki tane verdi gelincik. Alayım ben, ne olur ne olmaz. Pardon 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 pardon. Buradan atlayabiliyorduk değil mi? Bakayım. Bakayım. Yok yok, şurada atlayabiliyoruz. Değil mi? Yok. Çünkü hardcore oynadığımız için. Hoppala. Merhaba köylü. Hoppala hoppala. Konuş biraz.
Bu arada abone olup zil bildir bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
Aa! Hop, ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Hop, ne oldu? Ya bir tek gözlüğü düştü ama. Olsun. Yapacak bir şey yok artık.
En son hardcore oynadığımızda ben Creeper'a ölmüştüm. Bu sefer Boray oynayacak.
Ya Ataberk'in videosu on iki dakika olmuştu. Sonra bu video bittiğinde koyarım. Onu da izlerseniz, izlemediyseniz. Sonra hem en odun kırayım. Oduna da ihtiyacımız var. Oo, beş demir olmuş. Aa, zombiden demir düşmüş. Oha, şansımıza bak. Normalde dört demir vardı bizde. Hmm. Ya yanlışlıkla bunu yaptım. Ya kıl, ay balta yapacaktım ya. Of. Ben de demir kürek yapayım. Hmm. Ya kaldım burada. Meşale almayacağım. Bunlar yanından geçtiğimizde hığlıyor bak. Gördünüz mü? Bunu benden önce fark ettiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Bayağı bir acıkmışsın bence, yemek ye.
Bence de ya. Şunu ben de kuzenim gibi üstüne çıktım.
Bir tane de kalkan yap, iskeletlerden korun.
Aa, kalkanım yok ama kürek yaptım. Aa! Bir dakika. Hani yukarıda hani bir tane demir vardı hatırlıyorsan.
Evet. Ben her videodan, neredeyse bütün videolarda onu alıyorum.
Ben de alacağım şimdi. Pardon köylü. Biraz tarlayı bozuyorum ama yapmak zorundayım. Özür dilerim.
Bence on altı tane yeter, gidelim. Koştuğum için daha çok açlığım gidiyor. Bir de zor modda olduğumuz için. Ölürsek, yani hardcore'da olduğumuz için. Ölürsek zaten doyamıyoruz. Buradan nereye kadar gidiyor? Kötü. Ay, bir koko. Biraz da boşuna mı kürek yaptık biraz daha? Bir site falan kırayım. Tamam yeter bu kadar. Aa, kömür var. Gerek yok ama.
O zaman da demiri pişiremezsin.
Aa, demir. Nasıl demiri pişiremem ya?
Kömür olmadan pişiremezsin.
Odunlarla pişireceğim, odunlarla.
Tamam o zaman.
Abi Allah Allah. Şöyle hemen bir tane kazma yapalım. Al, al bunu da. Arkada kedi mi yavlıyor ya? Bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar üç dakikamız kalmış. Hemen elimizi hızlı tutalım. Kaç tane taşımız oldu? on iki. Bir tane bundan fırın da yapalım. Sen git, ihtiyacımız yok. Sen gel. E sen de git. Sen gel. Sen de git. Gel. Koy. Çok az kaldı. Dur, dur. Hemen bir koyalım odun. Yanlışlıkla bir tane odun koydum bu arada. Hadi. Hadi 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 hadi. Çok az zamanımız kaldı.
Sonra da kalkan yaparsın.
Evet, yapıyorum. Yapamıyorum. Yaptım. Pardon. Kalkanı giydim. Şunları da oduna dönüştür. dokuz tane yemeğimiz var. Ya, iyi, fena değil. Evet. Ben hazırım.
Ben şu kalan dört taneyi de değiştireyim. Bir, iki, iki tane kalsın. Bu kadar yeterli benim için. Şuradan bunu da alalım. Tamamdır. Düşmeden canı hasar yemeden. Evet. Gece başlıyor bakalım ben ne kadar hayatta kalabileceğim. Ataberk de iyi hayatta kalmıştı bu arada.
O Creeper olmasa devam edecekti video.
Yine. Evet. Ya Ataberk bir saliselik görmüş ama ya gözüne gözün görmemiş. Aslında videoda gözüküyor. Yavaş izlerseniz gözüküyor video. Hadi bismillah.
Yani bir x falan.
Yani normal değil de biraz daha az. Yani sıfır virgül elli hızlı izlerseniz gözüküyor. Evet, bismillah. Ben ekmeğimi yiyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Gece başlıyor. Hadi bismillah. Hadi hayatta kalırım. Hadi. Bu arada bu gece hayatta kalırsam otomatik kazanmış sayılıyorum. on dakika boyunca. Enderman. Bekliyorum ben bunları. Hadi doğun artık. Orada Enderman falan doğmuş. Ya orayı sevmiyorum şu çukura. He. Ya çukura gitmeyi çok sevmiyorum çünkü oradan çıkmak çok zor oluyor. O yüzden ben burada bekliyorum. Evet doğun. Aha örümcek. Gel bakayım. Bu arada gördüğümüz yaratıkları saldıracağız. Böyle. Tamamdır. Elimi shift'e de koyayım. Bir shift'e. Bir over. Tamamdır. Hadi. Aha iskelet. Vur bakayım. Ben basıyorum. Eğilemiyorum. Allah. Zombi git. Ay dönüştüremezsin onu. Ay. Ölmüş. Creeper git. Allah. Hayır. Kılıç, kılıcımı attım. Gel bakayım sen. Hu. Gel bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Vuramadın mı? Ben bir yemek yiyeyim. İskelet. Orada, orada zombiler var.
X P, X P'ler var. Hayır gidin gidin. Git git. O çok iyi. Aha. Of canım çok az. Hemen yemek. Örümcek gelme. Creeper geliyor bak. Gelme bak Creeper. Arkadaşlar bak. Bir saniyeliğine çıkabilirim. Bir şey olmaz. Yemek yiyeceğim. Of yemek yiyeceğim o yüzden. Lan ne oldu? Artık düşebilir. Ahem. Ya abi düştüm diye hasar aldım ya. Aa gel bakayım. Canım azdı az. Hayır. Dur. Ataberk bu konuda nasıl düş- ne düşünüyorsun? Yani bayağı ilerledim. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani benden daha iyisin o belli.
Yani yaşça büyük olduğum için ya bir bilgili olduğum için normal. Of orada kaldı, ben oraya gitmeyeceğim de iki buçuk kalbim varmış. Niye söylemiyorsun Ataberk, öleceksin ya savaşa girsem. Hop. Evet öldü. Lan! Oha! Ataberk! Bir dakika o ne? Bir dakika on, şunu öldüreyim ona bakacağım bir de. Bir dakika ben orada doğru şeyi mi gördüm? Dur ekmek yiyeyim. Ya pardon yiyemedim. Aa hakikaten örümceğe binmiş şey var. Da nerede? Allah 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 Allah. Of. Hayır yapma yapma. Bir buçuk kalp. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Yukarı çık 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 çık. Of yemek ye. Ekmek ye bir tane. Orta bak yarısına geldim bu arada. Canım dolmasını bekle. Ne yapıyorsun bana mı bakıyorsun? Örümceğin üstünde iskelet vardı ama suya gittiği için iskelet ay örümcek atlı inmiş.
Kaç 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 kaç. Eline kılıcı al. Tamam. Allah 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 Allah. Öl bakayım. Lan. Oh, son saniye ölüyordum. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Yarım kalp. Hayır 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 hayır. Çabuk yukarı çık yukarı çık, yarım kalp. Yarım kalp. Of, yemek ye. İskelet bana doğru gelme. Of, çok az kaldı. Yarım kalp. Bir dört kalp daha olsun, şu iskeletlere gideceğim. Az kaldı. Hadi biraz daha dol. Hadi. Allah. Ya Allah. Buradan atlarım inşallah. Ay, oh, shift'e bastım. Aa, çok korktum. Oh, atladım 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 atladım. Ekmek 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 ekmek. Biraz daha aa, yiyemedim.
Senin dokun var mı bu arada?
Vallahi bilmiyorum. Bakayım. Var.
Ya, yayın da var. O zaman hayır, hayır.
Aa, örümcek de gelmiş. Allahu ekber. Hayır, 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 yarım, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp. Dikkatliyin, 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 dikkatliyin. Dikkat, dikkat, dikkat. Gelme. Of, canım çok az diye kaçıyorum, yoksa kaçmam. Aha, altın zırh. Kapıyı kırıyor. Hayırdır? Baskın mı var eve? Siz kime artistlik yapıyorsunuz? Hayırdır? Hayır, kapıyı kıracak bir de. Yok ya öyle ama. Hayırdır? O altın kask. Altın kask. Ha, altın kask ama çabuk kırılır ya. Aa, hop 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 hop. Hayır. Hayır. Hayır.
Maalesef video bitti.
Görüşürüz arkadaşlar. Olsun.